Bardakların dibinde kalan içkileri içmiş. Fakat bardağın dibinde durduğu gibi durmuyor o içtikleri.
Adımını atmaya korkuyor çünkü yüksekliği hesaplayamıyor. Düz bir şeritte yürüyemiyor. Hareketleri sersemlemiş, biraz da şaşkın. Çünkü bu rakun burnunun ucunu göremeyecek kadar sarhoş. Her şey Rakun'un Almanya'nın Erfurt kentinde Nobel Pazarı'nı ziyaretiyle başladı. Pazar alanında bırakılan karton bardakların dibinde içki kalmıştı. Rakun bir bir dolaştı boş bardakları. Sonunda o kadar sarhoş oldu ki fark edildiğinde yürüyemeyecek haldeydi. Yolun karşısına zor da olsa geçip kendini bir merdivene attı. Çevredekiler hayvanın zehirlendiğini sanıp itfaiye çağırdı. Uyuklayan rakun bir kafese koyuldu. Hayvan barınağına götürüldüğü iddia edildi ama gerçek hiç de öyle değildi. İtfaiye ekiplerinin rakunu bir avcıya teslim ettiği, avcının da rakunu vurarak öldürdüğü açıklandı. Gerekçe olarak da rakunun kuduz riski taşıdığı iddia edildi.